Amazon'da satış yapmak istiyorum. Satacak ürün bulamıyorum.
Ne yapacağız şimdi? Bence Amazon yapmayın, pazarda limon satın.
Taze limon. Buyurun.
Ürün değil, veri bazlı çalışırsınız. Okey? Yani siz ne yapıyorsunuz? Programlar kullanarak ürün analiz ediyorsunuz ve karlı ürünler buluyorsunuz. Sorununuz ne biliyor musunuz? Siz bu işi öğrenmeden size hemen satış yaptırmaya çalışıyorlar. Ya ürün bulamamak çılgınlık ya. Ne demek ürün bulamazsınız? Kaç milyon ürün var Amazon'da? Bu kadar satıcı var. Bu soruyu kendinize bir daha sormayın. Vallahi yakarım size. Ben size hemen Arbitraise'den bir ürün vereyim, iki günde satarsınız. Kâr edebiliyor musun? Veya bu ürünü almak için param var mı? Siz önce onlara odaklanın. Veya doğru ürün mü alıyorsunuz? Bunları size öğretmiyorlar, okey? Ürün bulamıyor değilsiniz. Ürünü nasıl bulacağınızı bilmiyorsunuz. Biz ürüne bakmayız. Bazı ürünler var, ben ne sattığımı bile bilmiyorum. Ama bakıyorum ürün satmış, satabiliyorum. Herhangi bir e, Amazon restriction'ı yok. Kâr ediyor. Ben de baktığım zaman aldığım fiyatlarla karşılaştırıyorum. Mantıklı bir ticaret çıkıyor mu ortaya? Ondan sonra da karar veriyorsun. Ha burada şöyle de bir şey var tabii ki. Bulunduğun network. Ürün buldun, neler yapacağını bilmiyorsun. İşte Arbitraise'in bu özelliği de var. Siz bu network'e girdiğiniz zaman ürün buldunuz, karar veremiyorsunuz. Tak bir phone veya WhatsApp attı veya e-mail attı. Biz bazı ürünlerinizde size yardımcı oluruz. Tekrar söylüyorum. Amazon'da ne satacağınız değil, neyi karlı ve hangi modelle satacağınız önemli. Görüşürüz. Korkmayın.